Gününüz aydın olsun, hoş geldiniz. Bugün 3 kitapla karşınızdayım. 3 kitap okudum. İkisi kütüphaneden, bir tanesi benim kitabım. Şimdi aslında bu kütüphaneden aldıklarımı da bir önceki videodan hep size gösteriyordum. Bu kitapları size şey yapmadım, göstermedim. Gittim kütüphaneden eski kitaplarımı teslim ettim ve bunları aldım. Tuna Kiremitçi Mezun Cinayetleri size şöyle bir göstereyim. Bundan önce Tuna Kiremitçi'nin bir kitabını okudum. Adını hatırlayamıyorum ama o kitaptan keyif aldığımı söyleyemem. Bu şey diyor, bir başkomiser Perihan Uygur polisiye diyor. Polisiye gerilim. Gördüğünüz gibi başlık. <laughs> Ay başlık. Kapakta kitabı yansıtmakta. Burada bir okulun mezuniyeti var. Mezuniyeti derken her yıl bir mezun gecesi buluşma. İşte <laughs> aşure yapılıyor. İnsanlar, eski okulun öğrencileri o aşure <laughs> yemeye gidiyorlar. Bayağı da mevki anlamında bir yerlere gelmiş bu adamlar, bu insanlar. Derken öyle bir günde bir tane eski mezunlardan birisi pat diye kendisini çatıdan atıyor. Herkes şaşırıyor. Daha sonra araştırmalar yapılmaya başlanıyor ve bu araştırmayı da kim diyor? Perihan, çok uzattım değil mi ya? Perihan Uygur. Özür dilerim. Perihan Uygur görevlendiriyor. Daha sonra bu kadından bu davadan vazgeçmesini, dosyanın kapanmasını istiyorlar. Çünkü okul bayağı bir tanınmış okul, tanınmış insanlar çıkarmış ve okulun adının leke sürülmemesi için böyle bir şey isteniliyor. Kadın da bu konudan muzdarip, yani şok oluyor. Böyle bir şey olmasını da istemiyor. Derken tam olay kapanır gibi olurken pat, bir cinayet daha. Yine aynı okuldan birisi farklı bir şekilde öldürülüyor. Daha sonra bu kadıncağız araştırmaya başlıyor. Ve konuyu araştırdıkça altından farklı şeyler meydana geliyor. O dönemde lisede işte kurulan bir grup, bu gruba melekler denmesi, oradaki okuyanlara güçlerinden dolayı bu insanların zorbalık yapması, hem de öyle böyle değil, bütün hayatlarını etkileyecek boyutta ve her şey temelde işte onlara doğru dayanmakta. Yazarımızın dili akıcı, dönem dönem tekrarlar mevcut olmasına rağmen iyi okunabilir bir kitaptı.
Yani keyif aldım diyebilirim. Okuduğum diğer bir kitap Saramago, Körlük. Umarım bu kitabı herkes, <laughs> çoğunluk okumuştur. Ben okumadım. Ben niye okumadım? Benim şöyle bir özelliğim var. Şimdi birisi bana oku oku falan derken ben o kitabı bir türlü okuyamıyorum. Bayağı bir zamanın geçmesi lazım. Bu kitabın çok bahsedildi, çok beğenildi. Peşinden hemen Görmek isimli kitap geldi. Daha zaten var, var. Bu kitaplar çok çok önceden yazılmış da. Görmeye bu körlük kadar çok tutulmadığı söyleniliyor. Ne kadar bunu bilmiyorum. Ama bu kitapta detay detay şeyler var. Yani düşünüyorsunuz. Körlük nasıl bir şey? Yani iyi bir şey olmadığı kesin de. Yıllar önce başıma gelen bir olaydan bahsedeyim size. Ben çocuğuma balon şişiriyorum. Böyle o küçük, sert küçük balonlarda. Ondan sonra ben şişirirken birdenbire o gözümde patladı. Öyle bir darbe aldı ki gözüm gerçekten de bir anlığına görmedim. Böyle kala kaldım ve ben bir bağırmışım göremiyorum diye. Sonra çok şükür o gözüm açıldı ama eminim o darbeyle beraber gözümde bir hasar oldu. Şimdi körlük konusuna gelince bir adam trafikte yeşil ışığın yanmasını beklerken yayalar geçiyor. Şak. Gözleri birdenbire görmüyor. Sonra arabada kala kalıyor. Onu alıyorlar. Adamın bir tanesi yardım ediyor. Evine götürüyor. Karısı yok. Sonra benim eşyalarımı alır düşüncesiyle adamı yolluyor. Ama <laughs> zaten adam onun, kör olan adamın <laughs> arabasını alıp götürüyor. Hırsızlık yapıyor. Burada bir vicdan muhakemesi de var. Yani zora düşmüş bir insanın mallarını konmak ne kadar doğru? Şeye benziyor bu biraz da, hani doğal afetler oluyor ya, deprem olsun, sel olsun. Bazı insanlar gidiyor, işte acı çeken insanların mallarına üşüşüyor. Onları almak için. Ya da çok büyük sellerde gidiyorlar dükkanlara, talan ediyorlar, işte yiyecek maddelerini alıyorlar falan. Öyle bir şey bu da. Çok da tasvip edilecek bir durum değil. Sonra kişinin karısı geliyor. Onu alıyor, doktora getiriyor. Durumunu anlatıyor. Süt beyazı bir beyazlık olduğunu, körlükte kara bir dünya ama burada süt beyazı bir dünyadan bahsediyor. Ertesi günü oluyor ve insanlar Kör olmaya başlıyor. Bu adamla temas kuranlar, bir şekilde iletişime geçenler dalga dalga körlük yayılıyor. Sonra bu körleri topluyorlar, bir yere tıkıyorlar. Eski bir akıl hastanesi, komut verilerek. Belli dönemlerde anons veriliyor. Şunu yapacaksınız, bunu yapacaksınız, şurada yiyeceksiniz deniliyor ama şartlar çok çok kötü. Sonra <laughs> yaşadığı o kadar olaylardan sonra o olayları atlıyorum. Yangın çıkıyor ve bunlar o barınak diyelim artık akıl hastanesinden kaçıyorlar. Tabii bu arada her gün aralarına da birileri de katılıyor. Çünkü dediğim gibi körlük yayılıyor. Ya kötü, düşünsenize. Dünyaya açılan pencereniz birdenbire yok oluyor. İşte onlar da kendilerine göre bir davranış biçimi geliştiriyor. Bu körlükle beraber de tabii ki farklı davranışlar da gelişiyor. Sonra bağlı bulundukları mekana tekrar dönüyor. Ha bu arada söylemeyi unuttum. O en önemli bir konuydu. Herkes kör ama sadece doktorun karısı kör değil. Bu da bir mucize yani ve onları yönlendiriyor. Sonra yaşadıkları çevre bir dönüyorlar ki her taraf talan edilmiş, her taraf pislik içerisinde, yiyecek maddesi yok, su yok falan, yağmur yağıyor, yağmurda yıkanıyorlar. Aman Allah'ım. Orada bir mesaj var. Bakın, eve gidiyorlar bir şekilde bir mesaj var. Diyor ki bir bardak su içiyorlar ve doya doya iç ve bu içtiğin suyun kıymetini bil. Biz insan olarak nasıl diyeyim, uzuvlarımız yerindeyken, sağlığımız yerindeyken gerçekten de hiçbir şeyin kıymetini bilmiyoruz. Elimizdeki nimetin, içtiğimiz suyun, aldığımız havanın değerini bilmiyoruz. Yokluklar insanın hayatına katıldığında neyin ne olduğunu işte o zaman anlıyoruz. Şey gibi yani ayaklarımızın değerini bilmiyoruz ama ayağımız tutulduğunda ya da bir rahatsızlık geçirdiğinde ayağımız kıymete biniyor. En basiti ellerimiz kesildiğinde ya da bir arızalandığında ya da kırıldığında, alçıya alındığında elimizin kolumuzun kıymetini çok biliyoruz. Değerini anlamış oluyoruz. Maalesef dediğim gibi zamanında biz bu kıymeti bilmiyoruz. Şurada bir cümle vardı, alıntılar, bir de onları da okumak istiyorum.
Bizim kendi ölçeğimizde gerçekleştirebileceğimiz tek mucize yaşamayı sürdürmektir, dedi karısı. Şu kırılgan yaşamımızı kırılganlığıyla korumaktır ve buna her doğan gün yeniden başlamaktır. Kör olan gözlerimiz değil de yaşamın kendisiymiş gibi, ne yöne gideceğini bilemeyen o imiş gibi, belki de gerçek budur. Ne yöne gideceğini gerçekten bilemiyordur. Belki de bize aklımızı bağışladıktan sonra kendini bizim ellerimize teslim etmiştir. Oysa bizim onu ne hale getirdiğimize bir bakın. Evet, yani insanlar kendi hayatlarını nereye götürüyor, değil mi? Gerçekten de altı çizilecek, düşündürecek bir kitaptı. Bir de şurayı sizinle paylaşmak istiyorum. Bu da bence ana fikir. Neden kör olduk? Bilmiyorum. Bunun nedeni belki bir gün keşfedilir. Ne düşündüğümü söylememi ister misin? Söyle. Sonradan kör olmadığımızı düşünüyorum. Biz zaten kördük. Gören körler mi? Gördüğü halde görmeyen körler. Bizler de gördüğü halde görmeyen körleriz. Diğer bir kitap Bay Cadmus. Yapı Kredi Yayınlarından çıkmış. Bu da çok enteresan bir kitap. İngiliz kasabası Küçük Cambort, birbirine yakın evlerde yaşayan Bayan Finch ve Bayan Swallow. Artık bunlar aynı şekilde kuzen. Geçmişteki pişmanlıklarını ve suçlarını bir kenara bırakıyorlar. Baya baya bir olaylar yaşıyorlar. İkisi de aslında masum değil ve bir yerde taşınıyorlar. Şöyle düşünün, 3 tane ev yan yana, birisi bir başta oturuyor, birisi bir başta oturuyor ama orta evleri boş. Daha sonra bir gün evlerinin arasındaki boş yere Theodore Cadmus adında kimsenin bilmediği Akdeniz adasından gelen bir yabancı taşınır. Bu adam iki bayanla da iletişim kuruyor. Onlarla alıyor, geziyor, tozuyor. Fakat bu adamın gelmesiyle beraber o kasabada, o yerleşim biriminde olmayan, hiç görülmeyen olaylar gerçekleşmeye başlıyor. Ve suç oranı da yükselmeye başlıyor. Ve bir de kitapta bayağı bir ametist taşından falan bahsediyor. Evet, başlarda bayağı bir ilginçti. Ama sonra bir olay oluyor. Söyleyeyim mi, söylemeyeyim mi? Söylemiyorum. Evet, söylemiyorum. Sonunu da çok şey yapmadım. Yani bana göre iyi bağlanmadı. Komik yani.
Cümlemi de kuramadım. Evet ama okudum. İlginç bir kitaptı, öyle diyebilirim. Bay Katmus. Şimdi bundan önceki videomda da seriye başlıyorum dedim. Deniz Erbulak'ın Derindekiler serisinin şüphesini. Ve ben bu kitabı 11 saatte okudum. Yemi var ve Dönüşüm isimli kitabı. Bunları da artık merak ediyorum. Çünkü şüphede gerçekten de bir olay yaşanıyor ve bir şüphe var. İsim oradan gelmiş. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. En önemlisi kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.